Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Atlamacı oynuyoruz. Şaka. Bugün Frank'le bir geçelim. Şimdi yapacağımız şey görev. Önce o. GTA 5 ikinci bölümündeyiz. Evet, Slytherin'i sormuştum. Başka bir arkadaşım çekecek. Yani bu bireysel bir kanal değil. MPO gezegeni şey. Bir sürü kişiyle oluşturduğumuz bir oyun, 4 kişiyiz herhalde.
Man, that officer touched me funny. Hey, would you stop acting like a fucking fool?
Sanırsam bir de evet. GTA 5'in birinci bölümünde
Man, get the fuck off my turf.
120 mi ne bir şeydi. Öyle görüntülenme gördüm. <coughs> Bir de iki kişi beğenmiş. Gerçekten çok mutlu oldum.
Oh, that hurt.
Valla o yüzden ikinci bölümün gelmesini istedim. Evet. Önce bir Don Don Jack Joe. <laughs> Nasıl okunuyor bilmiyorum ama kaç paramız var? 202, güzel, veririz.
I need a cab as
Nereye gideceğiz biz peki? Şu eve.
soon as possible.
Aslında yürünür lan.
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Thank you.
Aslında yürünür lan hakikaten. Dur. Gel.
Hey, my man, where you going?
Bepante hadi hadi.
Strawberry. Come on, let's go.
Hurry.
I guess you're in a hurry.
1 lira. 2 lira. Ulan şu kim ya? 3 lira vereceğiz. Hesap 4, tamam. Exit. Of, ne yaptın? Abi ne yaptın? Abi ben oraya gelince abi açarım. Hadi ara verelim biraz, dur. Arkadaşlar geldim. Şu an polis takıldı peşimize ama taksi çaldım yanlışlıkla. Taksiye bineyim derken çaldım. Var mı böyle bir şey? <laughs>
Charlie 4, roger that. We're in the area.
Evet, şu an bulamadılar. Güzel bir yere saklanacağım inşallah. Şuralarda bir yerde gezineceğim. Bak bura güzel. Ama tam ara sokak sayılmaz. Şurayı. Bura güzel aynen. Şu anda bir tane şöyle silahım var.
Aranma seviyemiz düş. Çekme. Tamam. Gitti. Şuradan çıkalım. Evet arkadaşlar.
Another big ass mess on my property?
Bu arada kayıttayız hani. Evet arkadaşlar.
Chop, I gotta train you to shit on the neighbor's yard.
Dediğim gibi ben video çekmeden önce birkaç şey yaptım.
That's how you interrupted my nap
Bir görev yaptım bir tane. Ne sport. Giy şunu. Üstümüzü değiştirsek mi? Şimdi şey yapabiliriz belki, bilmiyorum.
Radio Los Santos, it ain't going down now. We're keeping the sounds of the streets alive for over
Bir akşam olsun. Görev yok çünkü arkadaşlar.
25 years now. Can you imagine discipline it has taken for us to live 25 years in Los Santos and not
Gerçekten ben gittim, Franklin görevi yok. Bu bölümde sanırsam görev yapmayacağım. Dediğim de. İşte görev yapmayacağım dediğim gibi. Eğlen ya da görev mi yapsam, yok. Görev yapayım, görev. Görev istiyorsunuz değil mi ya?
Just like our ancestors that died at 2,500.
Ya görev mi yoksa bir bölüm takılma yapalım mı?
When the last time you gave your auntie a foot rub, boy?
Siz seçersiniz, öylesine takılma ya.
Boys ain't never been nobody.
Öylesine. Şimdi nereye gideceğiz ki yani? Görev yok. Önceden ben şunu ayakkabıcı zannediyordum. Friends and Freaks var. Ya görev var bir tane. Bu ne ya? Neyse. O zaman Michael'a geçelim. Bir tane şey yapacağım, görev. Hangisini yapayım acaba? Şu an 5 dakika oldu. Dediğim gibi çok sevindim ama ya. O şey YouTube'daki 102 mi 120 miydi neydi bir şeydi. Görüntülenmeye çok sevindim.
I don't only talk to the kids when I'm drunk.
İlk videoda.
I don't think. It gets kind of fuzzy.
Tamam bırak sen onu, bırak.
Just leave us all alone, Michael. Please.
<sighs> Alone. Yeah, now there's a happy place.
Tamam bırak sen onu ya. Hiç uğraşılamaz onlarla değil mi?
İnşallah araba vardır. Yok. Hiçbir zaman buraya araba koymuyor bak. Hep önüne koyuyor garajını. Garajını diyorum, şuraya koyuyor. Evet, gene oraya. Şuna bir tane omuz atalım da ha.
Look out!
Niye bağırıyorsun lan? Lester.
That car totally is hot.
Evet arkadaşlar. Çok kayıyor lan, çok kayıyor lan. Oh, oh, oh.
This is Vinewood Boulevard Radio.
Şöyle de yavaşlatabiliyorsunuz aslında.
And if you think to be walked on till the end of time, you're wrong. It's a better, more real park down the street where the liquor stores and comic book shop is. Clubs you can smell from the outside. The real scene of low sense.
Neyse arkadaşlar. Ben biraz durdurayım. Geldiğimde açarım. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen Lester'a gidelim. Daha önce buraya Franklin'e gelmiştik. Gelmiştim. Daha doğrusu aynen. Gelmiştim ama nasıl diyeyim? Yani bir şey yapamadım. Oğlum bu ne lan? Nereden yapacağız? Ha, tamam. Bunları geç. Elime pistol alayım.
I was wondering when you'd show up. I was dead.
Praise be. Guess you weren't very dead.
Ne oldu Lester?
You need my help.
Lester buralara atlıyorum. Suburban'a gidiyoruz.
Please excuse me. I've got something to...
Nerede benim araba? Biz şuna gidelim. 0. Şu an 8 dakika oldu. 14'te bitireceğim zaten biliyorsunuz. Hep 14'te bitirmek niyetim. Öyle yapacağım herhalde. Kıs kıs. Oha. Aa, baştan kırdık. Arabanın içine ettik baştan. Arkanıza yaslanın ve GTA 5'in tadını çıkarın. Grand Theft Auto 5. <laughs> Tabi abilerimiz de var içimizde de. Yorumları küfür etmezseniz sevinirim yani. Örnek olun büyüklük göstererek bize.
Ben böyle şu çok güzel lan. Küçülüyor ya. Onu çok seviyorum. Bile bile yaptım öyle. İşte. Gidelim. Buraya atlayayım mı ben? Arkadaşlar sıkıcı olacak, o yüzden biraz atlıyorum. Evet arkadaşlar, atladım ve geldim. Şuradan döneceğiz. Şurası Suburban.
I finally got one of those phones that shows the number of who's calling.
Evet. Geldim.
This is Kelly. I don't like it, but it's
Ah, excuse me. I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something out.
Sweet Bolt diyor. Ha. Şey alayım bir tane. Tişört. Suburban değil. Bu güzel.
No, way too sex predator.
Yok bir dakika, pantolon. Şapka alamam zaten. Ayakkabı da şu güzel. Ne? Niye alamıyorum lan? Aldırtmadı. Oğlum lan. Şort değil oğlum. Pantolon alamıyorum. Şunu alalım.
Ew, no, definitely not. No, way too sex predator.
Ya detayım falan. Bir şey bir şey deyip duruyor lan. Ha şuraya da. Hadi bunu alayım. Offices.
Good luck at the interview.
Goodbye.
Neyse arkadaşlar, biraz kesişler geldim. En sonunda. Entrance diyor. Go to the rear entrance. İngilizce yok ki bende oğlum. Nereden bileyim entrance'tan. Bu görevden sonra büyük ihtimal bitireceğim.
I'm totally becoming a tech evangelist when the big boys vest. Maybe not even tech. I'll evangelize anything, even evangelizing.
Hi.
Oh, hi.
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
Oh, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
Really? The brief was for a relaxed, creative individual, the kind that preferred a beanbag over a wheelchair.
Hadi be.
But if you're so bound to social restraints...
No, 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 no. I'm not restrained at all. I'll take a seat.
Adam buradaymış. Ve onları bekliyorum. Hadi hadi.
Here you go. If you got...
Ah, you've been at it on this PC.
Oy.
Got any antivirus software?
Kapat sapık sapık.
I think so. Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro. Bit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do.
Your son codes? Start 'em early, bro. You write your best stuff in your tweens.
Arkadaşlar bu ne ya?
After that, it's just a hack job. You want a massage? 'Cause my hands are free. <laughs>
See, I don't have the manual on me.
Might I tempt you with some organic chow or a fair trade Java?
Ah, won't run with the pop-ups up. And now we scan. There it goes.
Rocking out might get you in the right headspace.
These hacker kids always come up with a new way to screw the network in the ass. And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Hey, have you seen the prototype in the demo? That's a meme right there.
Neyse arkadaşlar biraz keseyim ben. Ne oldu? Telefona çipi yerleştiriyormuşuz. Extra building diyor.
Making history, dude.
Hemen çıkalım.
Hey, and we couldn't do it without the little guys.
Bye.
Ne yapıyor lan bunlar? Tövbe tövbe.
Sit, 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 sit. Foot bag, dig fast.
Ow!
Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay? Follow me.
Okay.
Some a-hole drank my effing hemp milk.
Evet arkadaşlar.
There was a totally non-passive-aggressive note on it.
Şu an 14 dakikayı her türlü geçecek. Özür.
If I drown in mucus, it's your fault, you illiterate effing C's.
Evet. Şu anda çıktık.
Hold on, I'll buzz you out.
Binadan.
Nerede lan benim arabam? Şu yoldan gelebilir.
Hey, Michael, hold on, hold on. Domed! I domed you!
Lester, the thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear me? Are you playing that game?
Yeah, sorry, the phone is rigged. Now, what's your problem? You don't like shooters?
They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood.
Classic Vinewood ended 30 years ago. Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me.
Evet arkadaşlar, konuşuyorlar işte.
Hey, I believe this country can still make interesting movies.
Oy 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 oy.
There's no better way to define American life than a 2-hour plot in which the hero looks good and defeats evil.
Ah. İşte arkadaşlar,
Now, whatever you say, enjoy yesterday. Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk.
bu sanırsam ilk ve son görevdi. Arabadan çıkıyoruz. Eve giriyoruz.
Or shame.
<laughs> Oh my god, you guys are so lame.
Out.
No, I'm watching Fame or Shame.
Tough fucking tits.
The finals continue with Female Bomb.
Give me that. You guys are going to the finals.
Minds on Fire.
Woo! What a talent! I've never seen someone set fire to their crotch before. Fantastic.
The
Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Jay Norris to the stage.
Bu ne lan? Jane Norris istiyoruz.
Hey, this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase.
<laughs> Adamın telefonuna çip gibi bir şey yerleştirdik ya.
Full-on, weapons-grade, red alert, world domination. We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process. And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only 14.4 years. That's not just impressive, it's revolutionary. Today, right here, we're about to make the next step.
Hadi lan.
Prepare to witness the future.
The Life Invader mobile device. Yes, we have invented something no one else has ever thought of. A small, personal, computerized device. Now you're going to be able to stay docked 24/7. On the bus, you can dock. On the subway, stay docked. You can be docked in at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public pool. We went to the guys at Fruit Computers, and we told them we wanted to make our hardware as compatible as possible. But you know what? They're not interested in sharing their technology. So we went and made it compatible anyway. Now you can dock your Life Invader. Huh, hold on a second.
Fuck you.
I think someone's trying to dock with me. Hello?
Oh!
Get security!
Oh, Jesus! Whoa!
No, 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 no filming.
Whoa!
<laughs> Patlattık lan adamı. Bu rehberdedir inşallah o. Yok, silinmiş. Neyse. Ben de mal gibi izliyorum lan oradan. Evet arkadaşlar. Bugünlük de güzeldi. Bu sefer de Michael'la, geçen bölüm Franklin'deydi. Hepinize hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bye bye.